Aşırı baskıcı ve manipülatif bir baba çocukta otorite ile ilgili sorunlara sebep olur. Çocuk ya aşırı isyankar ya da fazla itaatkar olabilir. Kız çocukları erkeklerle olan ilişkilerinde babalarını resmen bir prototip olarak düşünürler. Eğer baba ilgisiz, istismarcı ya da başka herhangi bir olumsuzluk sergiliyorsa ne yazık ki çoğu kız çocuğu tanıdık gelen bu ilişki şeklini tekrarlayarak devam ettirir. Peki böyle bir durumda çözüm yolları var mı? Elbette var. Bireysel terapi, psikodinamik terapi, bilişsel davranışçı terapi ile bu sorunlara çözüm bulunabilir. Duyguları bastırmak yerine tanımaya çalışmak ve tabii ki adını koymak gerekir. Bu duygusal olgunlaşmanın da bir adımıdır. Günlük tutulabilir basit bir şekilde. Doğru ve olumlu bir sosyal çevre ile baba ile kızın birlikte alacakları terapi ile tüm sorunlar kökünden çözülebilir. Bu gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsan beğen, takip et, paylaş.